Üslü ifadelere kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi bize burada iki tane üslü ifade vermiş. Kareleri birbirine eşittir. Bak hem üç x artı dört x artı bire eşittir ya da üç x artı dört eksi x eksi bire eşittir. Neden hocam ya öyle şey mi olur dediğinizi içinizden duyar gibiyim. Şimdi arkadaşım bu ifade bu ifadeyle aynıysa kareleri de aynıdır. Oldu ya bu eksi olursa bunun karesi pozitif olacağından yine aynıdır. Oldu ya bu eksi olursa bunun karesi pozitif olacağından oldu ya ikisi de eksi olursa ikisinin de karesi bununla aynı çıkacaktır. Dört durum gerek yok. İki durum da çözümlersek hemen yapıyorum. X verdim. Eksi üç bölü buraya geldim. X attım. dört x dört attım. Eksi beş çarpı dört de bölü dört olarak geldiğinden eksi dört yapıştırıyorum. Şimdi burada tamam sonucumuzu bulduk. Alttaki kısımda tek durum vardır arkadaşım. Eksi olursa eşit olmaz. Neden? Çünkü tek kuvvet. Bundaki tek koşul nedir? beş x iki x artı bire eşit olacak. Bunu atıyorum karşıya üç x. Bunu attım bu tarafa üç. İkisini de üçe böldüğümde x'i buradan ne buluyorum? bir buluyorum. Şimdi bu soruya geldim. Evet, buradaki A ve B'nin B buradan bir olabilir. B bir iken A herhangi bir değeri alabilir. birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Dolayısıyla bir, bire, B bire eşitken A her şey olabilir diyelim. Geldik diğer duruma. B eksi bir de olabilir. B olduğunda üstü çift olursa sadece birdi. Dolayısıyla artı ikinin çift olma durumu çıkartırsam, yani A çift olursa B de eksi bir olursa yine aynı koşulu sağlar diyorum. Bir başka durum. B herhangi bir sayı sıfır hariç. B herhangi bir şey olunca, isterseniz onu da yazayım sıfır hariç diye.
Olduğunda A şayet eksi iki ise herhangi bir şeyin sıfırıncı kuvveti yine bire eşitti. üç durumla sağlayabiliyorum. Bunu farklı farklı şekilde sorabilir. A artı B'nin en büyük, gerçi bu örnekte soramaz çünkü sonsuza kadar gidebiliyor bazı durumlarda. O nedenle örneğimizde üç tane farklı koşulun oluştuğunu şu an için bilmeniz yeterli. Üslü ifadelerde e, sıralama yaparken ya tabanlar aynı olacak ya da üstleri aynı yapabileceğiz. Şimdi bu tabanları aynı yapabilen. Şimdi mesela üstlerde de diyelim ki A eşittir üç üzeri atıyorum otuz altı. B eşittir beş üzeri yirmi dört. C eşittir yedi üzeri on iki gibi. Mesela bunda tabanlarımı aynı yapmam mümkün değil. Yukarıdaki örnekte mümkün. Nasıl? Bu iki ya. Bu ikiyi hiç değiştirmiyorum. A iki üssü on olarak kalsın. B'ye geldim. dört. dördün yerine iki üssü ikiyi yapıştırdım. Üstünde bir de beş var. iki üssü on oldu. C'ye geldim. sekiz yerine iki üssü üçü, onun da üstüne dördü yapıştırdığımda iki üssü on iki oldu. Neyi görüyorum? C büyüktür A ile B'den, A ile B de birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyorum. Altındaki örneğe geldiğimde, şimdi alttaki örneğe baktığımda altların yani üçün, beşin, yediyi aynı yapabilme gibi bir durumumuz söz konusu değil. Ne yapıyorum? Üstleri aynı yapmaya çalışıyorum. üçü de on iki olabileceğini görüyorum. C zaten on iki. Allah razı olsun benden. Kendime kolaylaştırmışım. İkinciye geldim. beş üssü yirmi dört. onu on iki yapmak için ne yapıyorum? iki ve on iki diye ayırıyorum. beşin ikinci kuvveti yirmi beş üssü on ikiyi yapıştırdım. A şıkkına geldiğimde bunu da üç üssü üç ve on iki. Yani otuz altıyı üç ve on iki diye parçaladım. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi üssü on iki. Evet, artık üslerimiz üçünde de on iki olduğuna göre en büyüğü yirmi yedi olan A B'den, o da C'den büyüktür diyebiliyorum. Bu tip sorulara geldiğimde ne yapıyorum arkadaşım? Üst artı ya, ne zaman üstler toplanırdı? Çarpmada. Bunu o şekilde parçalayacağım. Yani üç üssü B, şu üç üssü B ile çarpı üç üssü burada. Evet, çarpma işlemimi yaptım. Şimdi bakıyorum burada üç üssü B ile üç üssü B ortak. O zaman üç üssü B ortak parantezini alıp ne yapıyorduk? Katsayıları topluyorduk. Hocam bunun katsayısını görüyorum ben de. dokuz, evet. E bunun katsayısı birdir arkadaşım. bir. Katsayı yoksa birdir. dokuz bir daha on olduğunu söylüyorum.
doksan. Şimdi burası on oldu. Karşıya bölü olarak gönderdim. Yani üç üssü b eşittir dokuz. üçün hangi kuvveti dokuzdur? B buradan iki. Ya da dokuz üç üssü ikidir. B'nin direkt ikiye eşit olduğunu görüyoruz. Daha önceki bir videomda anlatmıştım. Ne demiştim? Ondalık sayı gördüğünde onu hemen rasyonele çevir, sadeleştirme varsa da onu yap. Ondalık sayılarla işlem yapmak bazen çok daha zorlu olabiliyor. Burayı görüyorum. yüz yirmi beş bölü bin olduğunu biliyorum. Üstündeki x eksi iki, şurası sekiz x, x. Evet, burası da beş bölü on üzeri eksi üç. Evet, tüm rasyonele çevirdim ondalık sayılarımı. Şimdi ne yapıyorum? Sadeleştirme. yüz yirmi beş ile bini sadeleştirdim. bir bölü sekiz. bir bölü sekiz üzeri x eksi iki, sekiz üzeri x. Bunu da sadeleştirdiğimde bir bölü iki üzeri eksi üç. Şimdi bakıyorum. Ya hocam sekiz, iki falan filan. Evet, hepsi ne oluyor? iki cinsinden yazılabiliyor değil mi arkadaşım? bir bölü sekiz ne demek? iki üssü eksi üç demek. iki üssü eksi üçü buna dağıttığımda eksi üç x artı altı. Süpersin. sekiz yine iki üssü üç demek. X ile birlikte iki üssü üç x. Çok güzel. bir bölü iki, iki üssü eksi bir demek. Eksi üç ile de çarpıldığında iki üssü üç. Tamamdır hocam. Buraya kadar cepte. Şimdi ne yapıyorum? Çarpmada üsler toplanıyordu. Yani iki üssü eksi üç x artı altı, iki üssü üç x artı üç. Tabanlar eşitse üstleri birbirine eşitliyorum. Yani eksi üç x artı altıyı üç x artı üçe eşitlersem bu tarafa aldım altı x, bu tarafa aldım üç. Böldüğümde de x buradan ne çıkar? bir bölü iki çıkar. Evet Y K S tayfam, üslü ifadelere de gümbür gümbür girdik ve çıktık. Bir sonraki dersimizde kareköklü ifadelerle, pardon düzeltiyorum, köklü ifadelerle devam edeceğiz. O zamana dek kendine iyi bak, hoşça kal.